Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Yusuf'la beraber yepyeni bir video çekeceğiz.
<laughs> Bugün soru cevap yapacağız. Acı biber ve cezalarımız var. Limon ve acı biber tarzı gideceğiz. Basit sorular %50 karla gidecek. En yakın cevabı veren biberleri yemeyecek.
Ve arkadaşlar sizi bekletmeden hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayalım. Teşekkürler, hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, moderatörümüz bize sorular soracak. Soruya en yakın cevabı veren kazanacak. Bilemeyen, en uzak cevabı veren de soruya buradan cezayı seçecek. Cezalarımız böyle. Bunlardan birini yiyecek arkadaşlar. Ve sözü moderatöre bırakıyorum. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, yarışmamıza başlıyoruz. Ben moderatör olarak ilk soruyu soruyorum.
Hadi hadi.
Başlayalım.
Tamamı sağlıklı olan tavşan ve tavukların bulunduğu bir çiftlikte hayvanların ayak sayılarının toplamı 44 ise ve toplam 8 tavuk varsa çiftlikte kaç adet tavşan vardır?
Oğlum matematik sorusu lan bu.
Tamam. 44 tane hayvan var. Bir dakika.
Kaç tane?
Kaç tavuk vardı? 8 tavuk var.
Ayak sayılarının toplamı 44 ve 8 tavuk var.
Tamam. 44. 8 tavuk var. 2 ile çarpsak 16.
Kanka 7.
16. Hayır. 8.
7.
7 mi?
<laughs>
<laughs> Seç bakayım. Aslan parçası.
<laughs>
Limon. Bir açsana ağzını.
Oğlum yenmez mi bu arada? Üstüne falan sıkarsın, öldürür seni. Ver şimdi, kendim alacağım.
Tamam hadi.
Kamera görmesin.
Ağzına sık. Oğlum şey. Kanka nasıl?
Berbat lan tadı.
Oğlum oraya mı atıyorsun ya?
Ne yapayım oğlum?
Atma kanka. Şu aşağı bırak.
Şöyle koyarız. <laughs> Ekşiydi kanka.
Gelsin mi?
İkinci soru gelsin.
<laughs> Devam gelsin.
Dünyanın en yaşlı insanı kaç yaşında vefat etmiştir?
Oha.
108.
111.
Var mı arttıran?
120.
125.
Cevap 117.
120.
Evet.
Ama ya.
Hadi bakayım. Paket.
İki tane acı.
Bir tane acı. Double çizgideyiz.
Geçmiş olsun.
Kanka bunların küçüklerinden seçebiliyor muyuz?
Yok. Ben otururum ya. İkisi bile geldi. Ye tosun. Sen daha ne?
Oğlum sen limonla başladın.
<laughs> Sen daha neler yiyeceksin ya?
<clears throat> Hazırım hadi.
Yok mu en sos?
Üçüncü soru.
<laughs> İntikam. Üçüncü soru. Emre Bayanay kanalında Yusuf'la çekilen ilk video ne zaman çekildi? Yıl, ay, gün.
O kadar soramazsın. Yıl ay gün.
Kanka ben yapmadım, bu hazırladı.
YouTube'u çeken sensin. Yıl ay gün.
İlk videomuzu soruyor.
Tamam. Kaç en azından bir senesi var.
2 sene kanka.
Bir sene yoktur.
2 sene önce çekildi ama benim doğum günümden sonra çekilmişti.
2021'de mi çekiyor? Ya sen 21.
2021'de çekildik.
2 sene mi? Mümkündür olmaz.
23 Nisan'dan sonra çekildik. Kanka ben 1 Mayıs diyorum.
1 Mayıs 20 yıl.
2021 1 Mayıs.
Hadi ben de kılık olsun.
Yok.
10 Mayıs söyle artık.
Yok dur.
O söyler. 1 Mayıs söyle. Ben de 10 Mayıs 2021.
<laughs> 22 Mayıs ve yine ceza Emre'ye giriyor.
Hadi bakayım.
Yok mu şuradan daha cezalı? Yok.
Acı biber geldi.
3 tane.
Hem de 3 tane.
Senin var ya. Bu videoda benim üzerime oynanıyor arkadaşlar.
3 tane acı biberimiz var. Kanal sahibi şey diyemeyiz. Hepsi clickbait. Acı değil onlar.
Kanka şunları şuradan atsam olmaz mı böyle yapıp?
Niye taşıdın? Ya aslanım.
<laughs> Yarasın koçuma.
Gözleri yandı ve ayran da yok. <laughs> En yakın bakkal yarım saat araba mesafesi. Otoban kenarındayız.
Hazırım kanka gel. Fena gaza geldim.
Gelelim mi? Gelelim mi?
Gel.
Dünyanın en uzun adamı kaç metre?
2 metre 51 santim.
2.80.
2.51 doğru cevap.
Ciddi misin?
<laughs> Evet.
Ya fake var lan burada.
Hadi seç.
Bunun acı biber oğlum, yazısını da gördüm ya. Şurada acı yazıyor. <laughs> Aa, bir tane acı biberimiz var.
Ama ya bir tane.
Güzel, o da güzel.
En böyle kuru olanı alalım. En küçüğünden.
Ama kanka o da olmaz ama.
En küçüğünden.
O da olmaz ama.
En küçüğünden. Daha iyi ki ben bir limonla başladım. <laughs> Boğazıma kaçtı.
Süt çocuğusun tamam anladık hadi. Nasılsın?
Gayet iyi.
Harbi mi? Oğlum benim ağzım çok kötü yanıyor lan.
Bak kuruydu benimki de. Hadi.
Türkiye'nin en fazla yağış alan ili.
Karadeniz bölgesi net de. Orada Trabzon diyorum.
<clears throat> Kanka buna nasıl yaklaşacağız ki biz şimdi?
Karadeniz bölgesinde.
Ben söyleyeyim zaten.
Doğu Karadeniz.
Doğu Karadeniz.
Hangisi olabilir?
Çay.
Kanka ben Trabzon diye biliyorum.
Trabzon diyor.
Ya demedim. Dur, Trabzon diye biliyorum dedim.
Bak önce o söylesin. Sen söyle.
Sizin memleketim desem acaba.
Çünkü Batı Karadeniz.
Rize.
Ki çayda bizi doğru cevap.
Kanka çay var ya.
Aynen. Ben ne abi en yakını Ordu diyelim. Ordu.
Rize.
Bizim. Oğlum her türlü çaydan çünkü girecek.
Çok yağış alan bir yer.
Çaydan.
Hadi kardeşim.
Geçmiş olsun.
Aha yine limon geldi.
Ya ama var ya.
Acının üstüne ekşi geldi.
Ama benim ağzım çok kötü yanıyor lan.
Bilmem mi?
Bir tane de versene ben yiyeyim.
Ah.
Nasıl hissediyorsun?
Oğlum.
Bundan sonra kabuğuyla yiyeceksin.
Aha. <laughs> En son yılbaşını yaptım onu. Bir daha yapmam. Hadi. Devam.
Geminin baş kısmına ne denir?
Kanka ben bu soruyu biliyorum. Harbi biliyorum ben bunu.
Ben arka kısmını biliyorum.
Sen gemicilik falan yapacaktın ya.
Ben kaptanlıktan da vazgeçtim ona.
Heh. Ben o zaman araştırmıştım işte.
Güverte değil, ıskata değil.
Pruva. Kanka %100 pruvadır.
Ben pes diyorum burada. Her türlü güverte değil de.
Doğru. Prova doğru.
Ama bunu bilemezdim.
Kanka o kadar kütüphaneye gidiyorsun biliyor musun?
<laughs>
Gönder gelsin, cezayı alalım.
Kanka ben fena hırslandım. Bunu gömeceğim buraya. 2 tane acı biber.
2 limon yazıyor.
Yürü lan. <laughs>
2 tane acı biber. Bas.
Ben vereyim mi ağzına?
Ben konuşmayacağım. Oh. Yapma bunu ya. <coughs> Gezmek aşkı. Aa.
Nasılsın? Oğlum ben 3 tane yedim lan. Arda arda 5 tane yedim değil mi toplamda?
Oyunun güzellikleri.
Aa, şu an her yerimden acı geliyor.
<laughs> Ağzından acı çıkıyor.
<laughs> Devam.
İntikamını alacaksın.
Devam mı?
Yandım lan. Aa.
Yandım ay yaman.
Kanal sahibi olan Emre Bayanay'ın en çok beğeni alan videosu ne kadardır?
Oğlum bak bunlar hep kanaldan yürüyor.
Kanka ben hiç bilmiyorum.
Ben yokum bunlarda.
Yok ben harbi bilmiyorum ben bunun cevabını. Kerim hazırladı hepsini. 10.000.
8000. Aa.
Cevap 9000.
8000, 10.000 berabere.
10.000.
Geç soruyu geç.
Atlayalım kanka.
İkiniz de birer ceza çekin istiyorsanız.
Yo yo.
Taş kağıt makasla yapalım bu işi. En adil şekilde.
Yok, taş kağıt makasla yapmayalım.
Yok neyse, ben size acıdım bu seferlik, benden
En adil şekilde.
Bu seferlik pas geçin, ben hala yanıyorum.
olsun.
Ah.
Türkiye'nin en soğuk ili.
Ama ya.
Erzurum.
Kars.
Bilemiyorum.
Hadi.
Kanka en yakın olsun. Şimdi söyledik ya, en yakınında hangisi var?
Haritaya mı çıkarıp bakacağız? Haritaya bakarız.
Kerim biliyordur kanka.
Erzurum diyor.
Kars diyorum.
Sen ne dedin?
Kanka Kars çok soğuk oluyor.
Yalnız ikisi de yan yana.
Ciddi misin?
Ortasında bir yer.
<laughs> Ardahan.
Öyle bir şey yok. Söyledi bir kere. İkisinin arasında diyor.
Tamam.
Tamam o zaman yüz ölçümüne bakalım. Metrajdan gidelim. İnce ince tespit yapalım.
Evet arkadaşlar Erzurum. Kars yan yana. Kanka ya Artvin, yok Artvin olmaz. Ya Ağrı ya Ardahan.
Ardahan ya da Ağrı var. Ben burada araya girelim.
Ardahan diyorum ben burada.
Ben Ağrı diyorum.
Ardahan.
<laughs> Bir şey diyecektim ama. Seç bakayım aslan parçası.
Sen büyüyünce adam mı olacaksın? He?
Abim büyüdü. Ha bak limon geldi.
Ya ama var ya.
Babacığım limon geldi.
Bana hiç limon gelmedi biliyor musun? Ama ben yiyemiyorum.
Bilmiyorum. Ben biliyor musun?
Cidden ben limon yiyemiyorum. Harbi yiyemiyorum bu arada.
Amerikan büyüdü. Sen biliyor musun? Ben bilmiyorum. Fake adamı.
Yer.
Bakmayın lan.
Ya ver ben sıkayım kanka.
Yarasın koçuma.
Yarasın.
Aa, ben bunu döverim.
Hadi at onu da.
Aa.
Devam. İyi misin?
İyi. Ama kamera arkası olacak. Senin ben. Devam.
Devam edelim mi? İyi misiniz?
Devam.
Ben süperim.
Dünyanın en uzun kot pantolonu kaç metredir?
Kanka bunu bir insan giyiyor mu giymiyor mu şimdi?
Giymiyor.
Giymiyor.
Kanka ya giyse desen en uzunu 2.80 bir şey dünyanın en uzun adamı.
He.
Giymiyor.
Değil mi?
O zaman
Kanka yaparsın. Bir kilometre uzun yaparsın yani.
ortalama bir rakam söyle. 30.
55.
Cevap 39 metre.
Ben kanka yaklaştım o zaman. Hadi bakayım aslan. Ama var ya. Kanka ben sıkacağım bu sefer. Ben sıkacağım.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Otur lan yerine. Otur lan yerine. Otur lan yerine.
Hadi aslan parçası.
Ama el atarsa döverim bu sefer.
Kağıtlar önceden mi hazırlandı?
Değil mi?
Ne oldu?
Oğlum bana... <laughs>
Gözüne sıkarım.
Rahat dur. Kanka adam akıllı hepsini sık işte ya. Karı gibi yeme şu limonu.
Ah, devam.
<laughs> Dünyanın en uzun köpeğinin boyu kaç santimetredir?
Ama kanka bunu da sormazsın ya.
Köpek şimdi bakarsam boyuna 2 metre, boyuna yarım metre.
Kanka sen şimdi kaç boyundasın? 1.80.
1.80. Sen de 1.60.
Kanka köpek olsun. Biraz git lan.
Ayağa kalkınca boyu kaç metredir?
Bakarsan 4.5.
Evet kanka. Kanka 3.
Değil.
3. En yaklaş.
Kanka sen söyle direkt.
2.11.
Oğlum en büyük köpeği.
3 dedim 4.5 dedin.
Evet.
Kaçtı kanka? 2.5 muydu?
2.11. <laughs>
Kanka senden uzunmuş. Kanka 1.70'i geçmezsem sana bu acının hepsini yediririm.
Zoom yap şuraya. Limon var. Zoom yap.
Ama var ya kanka. Oğlum hep acılar bana denk geliyor lan.
Kardeşimiz acımız zamanında çektik. Her türlü içimizden geçtiler.
Oğlum yaşın kaç lan senin? Hadi ye limonunu. <laughs> Unutturmaya mı çalışıyorsun oğlum?
Hayır. Oğlum bir şey değil.
Kanka bu limonun hepsini sen yiyeceksin. Bence şimdiden ye.
Kabul atayım lan ağzıma.
Komple atsana. At 100 lira para vereceğim. Hesabında.
Harbi yedi.
Aynısını da başına.
Ciddi misin?
<laughs> Aynısını da başına. Tamam, 100 lira verecek.
Hesabına videonun sonunda atmazsam ben. Tamam.
Tamam. Hadi devam.
Aynısını biz de bekliyoruz yalnız.
Kanka sen de acı ye. Sana da 100 lira atayım.
Tabağa ye 200 lira.
500.
Hadi devam.
Neyse, videodan sonra görüşelim.
Ya elimiz yandı ya. Hadi.
Rumeli Hisarı'nı hangi padişah yaptırmıştır?
Rumeli Hisarı'nı hangi padişah yaptırmıştır? Kanka
Osmanlı dönemi.
Osmanlı öyle, ben sana burada bir sürü sayarım yani.
Osmanlı dönemi. Hı. Kanka bana 2 tane veya 3 tane bir şık söyle en azından.
14 yaşında bile padişah olan var çünkü.
4 tane de söyleyebilirsin.
Şıklardan
Kanuni, Fatih Sultan Süleyman,
Bir daha söyler misin?
ben duymadım. Bir daha söyle.
Fatih Sultan Süleyman, Kanuni Sultan Süleyman, Yavuz Sultan Selim.
Fatih.
Yavuz Sultan Selim.
Bir daha en baştan söyler misin?
Fatih Sultan Mehmet.
Fatih Sultan Mehmet diyorum kanka.
Yavuz Sultan Selim.
Fatih Sultan Mehmet.
Oğlum kanka senin hiçbir tarih bilgin, hiçbir şeyin yok kardeşim. Sen boşuna kütüphaneye gidiyorsun.
Kardeşim ben sayısalcıyım.
Matematik sorusunu bilemedin. Kaç tane?
Yarım yarım. <laughs>
2 tane acı biber. Kanka sen hepsini ye. Oğlum niye atıyorsun lan yere?
Doğa burası.
Hayvanlar mı yiyecek oğlum?
Yani bu hayvan yiyorsa o hayvan da yer yani.
Tamam işte sen hayvanı yiyorsan herkes yer, tamam. Hadi.
Ya.
Oğlum gözümden yaş gelmiş lan ya. <laughs> Nasılsın?
Ben şu an iyiyim.
Sen hep
Islandın mı? Aslan parçası.
<laughs> Ben iyiyim. Limondan sonra iyi geldi.
her daim cezaları sen yiyorsun.
Sen büyüyünce abini mi geçeceksin?
Bir kütüphane sorusu yöneltelim sana.
He?
Bu arada büyüğüm ondan. Yani <laughs> yanlış olmasın. Sadece biraz fazla kıldı arkadaş.
Oğlum sen benden...
Daha da aldıramadım.
Oğlum sen kaç yaşındasın lan?
19.
19? Çıkar kimliğini göster.
Evet.
<laughs> Daha 17 yaşında.
Devam.
Sen
18 lan, 2005'liyim.
Kabul ettim tamam.
çok ceza yedin.
Ben 21.
Şubat'ın 5'i bak. Doğum gününün kutlamasını bekliyorum bak. Şubat'ın 5'i.
Ben de 23 Nisan. Hadi.
Bir kütüphane sorusu gelsin sana. Türkiye'de kaç tane coğrafi bölge bulunmaktadır?
Türkiye'de.
Kanka coğrafyan nasıl?
7 bölge.
O kadar kütüphaneye gidiyorsun.
7. 7. Hadi abi.
6.
7.
Tosunum.
Duygularım darmadağın.
Bu moderatörden bir güzellikti.
Hadi. Hadi oğlum al bir tane. Limon.
Limon! Oğlum ben bunu
Komple at ağzına. Komple atacaksın ağzına.
500 lira ver atayım.
Ya. <laughs>
Afiyet olsun paşam.
Yer yiyip yiyip yiyecek ya.
Oğlum bu temiz dedim lan.
Yeşil. Abi
Onun tadı güzelmiş lan.
<laughs> limon kabuğu macı gelir. Dilimin sadece sağ tarafı yanıyor şu an. Yani o garip geldi. Devam edelim.
İstiklal Marşı kaç yılında yazılmıştır?
1921.
Ne?
Doğru değilse keseceğim kanka kendimi.
Doğru 1920 ama tarihten gidelim. Ayını da söyleyelim. Aydan gidelim.
Kanka o kadar değil. O kadar değil. Onu nereden bileyim?
Kanka direkt cevabı söylüyor.
Kanka liseye gitmiş bir öğrenci bunu bilmesi lazım.
Tamam. 1923 diyeyim ben de. Oğlum, direkt söyledin cevabı. Ben de 1923.
21.
Herhalde. <laughs>
Buyur. 3 tane acı biber. Adamsan 4 tane yersin.
Kardeşim ben hiçbir zaman adamlığımı kanıtladım. Sen de gördün. O yüzden 3 tane ben oğlum çok büyük hepsi ya.
Çok mu büyük?
İmansız.
Senin için küçültelim birazcık.
Neyse şimdi büyük yapma. Oğlum çok fazla lan. Bu ne ya?
Arkadaşlar bu videodan sonra Yusuf'u hastaneye kaldıracağız. Serum takacağız. Ya da midesini yıkatırız.
Damlıyor. Damlıyor şu an bak.
Ya at ağzını.
Kütüphaneye gideceğim, midemi bulacaksınız benim ya.
Kanka seni kütüphaneye diye hastaneye götürürüm artık arabayla.
Ümraniye ya.
Yakın çekim al kardeşim, bak bak tipe bak. Hop.
Aa.
Nasılsın?
Aa, vallahi.
Kanka kaç soru? Az sorumuz kaldı zaten. Devam et kanka.
Madem ki bir şeyler yiyoruz, açlıktan soralım bu sefer. Dünyanın en uzun aç kalma süresi.
Su değil değil mi? Açlık direkt.
Açlık. Rekor kaç gün?
Kanka.
45 gün.
Oğlum bak. 45 mi dedi? Ben de 50 diyorum. Kanka ama geçmez yani.
Bak 50 üstü olacak ya.
Harbi mi?
50 üstü olacak.
Tamam hadi.
Tamam son kez söyleyeyim. Sen söyle cevabını.
Tamam.
İçin içinde su var.
En fazla 100 diyorum kanka. En fazla.
İçin içinde su var, sadece aç kalma.
Biliyorum kanka biliyorum.
Sadece aç kalma.
Onu ben kendim de yaptım.
Kanka o zaman bekle bir saniye.
Su diyeti. Sen söyle sonra ben söyleyeceğim.
Kaç gün sen su diyetiyle yaşadın?
Oğlum ben yemek yedim. Günde bir öğünle yaptım onu.
Kaç gün dayandın?
Bir ay.
Kanka sen bir ay dayandıysan en az 150 gün dayanırlar.
150 dedi. Ben de 60 dedim.
392 gün.
Oğlum.
Oha! Kanka <laughs> 392 gün ne lan?
Ölmüştür lan o. 392 gün. Bir sene yemek yemeden yapamazsın lan.
Kanka 365 gün zaten bir sene. Oha ama kanka.
Cevaplarınız direkt ben tarafından verildiği için yanlış olma ihtimali yok.
Kanka o zaman kesin yanlış diyeceğim ama soruyu ben bildim.
Reji sağlam. Ama
Seç kardeşim.
303
Ama kanka 392 gün harbi çok fazla.
392 mi? Oğlum çok.
Bir de kaç para versen bir sene yemek yemezsin.
Kanka.
Ölürsün lan.
Kanka bir sene boyunca düşünsen her gün su içiyorsun.
Bir de sadece su. Minerali yok, karbonhidrat, protein hiçbir şey yok.
Kanka bak 100-150 olsa tamam derim.
Ve bunu çeken adam 200 kiloyla mı başladı bunu acaba? 200 kilodan 50 kiloya falan mı düştü?
Oğlum 400 kiloyla başladı herhalde. <laughs> 100 kiloyla bitirdi bu işi.
Yani çünkü normal insan sınırı bir ay. O da çünkü şey, bir yerden sonra sindirilecek bir şey kalmıyor.
Ama kanka sen bir ay dayandıysan herif...
Yağlar sindiriliyor, sonra kaslara geçiyor. Bir yerden sonra bir şey kalmıyor geride. 300 gün sen...
Kanka sen bir ay dayandıysan bu herif bir yıl dayanır kanka yani.
Kanka insan 300 gün.
Şimdi düşününce mantıklı geliyor.
Sen nereye çekiyorsun şu an? Niye aşağı kaydın?
Hadi. Seç. 5 tane acı biber var orada.
<clears throat>
Keşke 5 tane çıksa.
Ay bari. Başını gördüm. Bir.
Bir tane.
Bir acı biber.
Güzel.
Ama şu an genzim yanıyor.
Oğlum benim midem çok kötü oldu biliyor musun? Harbi bak ciddiyim bak bu konuda.
Ayran istiyorum ben. Git ayran al gel bize.
Başka Emin Paşam?
Reji bir ayran al bize ya. Kadro. Kimse yok mu orada? 5 kişiyiz ya.
Nasılsın paşam?
Bir tane koydum. Az önce 3 tane yedim ben ya.
Alışıyor değil mi insan?
Diğer soru.
Uçakları seviyor muyuz?
Bayılıyorum kanka ben. Daha önceden pilot olmak istiyordum biliyor musun?
<laughs> Şimdi ne oldu?
<laughs>
Tekel bağlı.
Peki pilot kabinine ne denir?
Ha?
Pilot kabinine ne denir?
Hostes. Pilot
Kabini ne diyor kardeşim? Kabini ne diyor?
Ha, kabin ne?
Uçağı sürenlerin olduğu yer.
Kokpit. Kanka kokpit değil.
Tamam, kokpit değil. Yani direkt söylüyorsun bak.
Ama kanka bak.
Bir süre ver, bir şey ver ya.
Uçakla ilgim var. Uçakla ilgileniyorum.
Tamam, kokpiti ben de söylerdim.
Gemiyle ilgileniyorum.
Ben de ilgileniyorum.
Arabayla ilgileniyorum.
Arabayla ben de ilgileniyorum.
İlk cevabı veren, ilk doğru cevabı veren
Kanka ben soruyu sana anlatırken
Emre abiniz. Oğlum Emre Bayanay bir deterjan markası değil. Tamam.
bayağı
Hadi.
<laughs> cezamızı alalım.
Cezanı çek. Aslanlar gibi.
<laughs> Ha, limon geldi.
Kabul ye kardeşim.
Ama şu an midem değil. Yavaş yavaş kırklama geliyor benden.
Aslan parçası ya. Nasıl hissediyorsun kendini? Oğlum bir tepki ver lan. Öldün mü kaldın mı belli değil.
Cidden bir an çıkaracak. Bir kusasım geldi az önce. Bir üstüne kusasım geldi.
Gömerim bak.
Ah!
Suratına yersin diyor.
Şerefsiz. Aha.
Devam et.
Evet arkadaşlar, son ceza.
Bu sefer bekliyoruz bak, soruyu sorduğu gibi cevaplıyor bu arkadaş.
Son oyun.
Kanal sahibi de şişlik falan olabilir.
Son oyun, son ceza.
Lazım şu an.
İtiraf ediyorum. Satın aldım bunu.
Kameraman. Ben hiç güvenmiyorum kameraman. Ah.
Son soruyu soruyoruz ve videoyu bitiriyoruz.
Bitiyor mu?
Evet. Keçinin erkeğine ne denir?
Koç.
Elin oğlum başka. Koç denir.
<laughs> Denmez.
Koç denir ya. Koç.
Koçum.
Koç denir.
<laughs>
Sen?
Dur kanka biraz düşüneyim bari lan. Son soru.
Koç.
Son soruda ceza çekmek istemiyorum. Kanka şimdi. Oğlum sizin daha hayvancılık falan yapmışlığınız var mı?
<laughs> Van'dan geldik kanka. Her türlü var ama eskiden kaldı.
Arasana bir. Joker hakkımız yok mu?
<laughs> Baksana Joker hakkı.
<laughs> Ara babanı.
Harika bir şey. Devam. Cevabını ver.
Acun Bey.
Hadi koç.
Kanka.
Oğlum bildim her türlü.
Biz neydi kanka? Sen ne demiştin?
Keçinin erkeği hadi. Keçinin sakallısı.
Keçinin erkeği ne olabilir?
Hadi.
Kanka onlara bir isim söylüyorlar.
Evet söyle.
Kanka ben bu soruyu pas geçiyorum.
Direkt elendi. Cevap koç.
Sen...
Teke.
Ha?
Teke?
Teke.
O ne kanka? Yenilebiliyor mu?
Keçinin erkeği.
Vay be. İkimiz de bilemedik.
İkimiz de bilemedik.
Evet.
İkimiz de cezamızı çekelim bitsin.
Son bir yo.
Son.
Son bir joker sorusu soralım.
Son bir soru daha soralım.
Aynen son bir joker sorusu soralım. Bu sefer sayısaldan gidelim. Yani şey bir tarihi bir şey söyle.
Oğlum benim sayısalım iyi değil kardeşim bak.
Yo öyle değil.
Benim sayısalım.
Genel kültür.
Tam bırak arkadaş ne sormak istiyorsa.
Genel kültür.
Moderatörüm.
Genel kültürden gidelim.
Buradan çıkışta sana bir şeyler ısmarlayacağım ben. Çok güzel bir soru olsun. Güveniyorum sana.
O zaman biz sayısal dedik, yine bir sayıyla ilgili bir şey soralım.
Tamam hadi. Oğlum bak hiç güvenmiyorum size.
Oğlum siz var ya.
Siz ikiniz var ya.
Kanka ben bu saatten sonra bu çocukla arkadaşlığımı kesiyorum.
Benim ekip yok mu ya? <laughs> Kadraj madraj yok mu ya?
Dünyanın en küçük nüfuslu ülkesinde kaç kişi yaşar?
Var biliyorum. Bir tane ada ülkesi. Kuzey Avrupa'da bir ada ülkesi. Hatta oraya gitmek için 10 bin dolar mı ne küsuratlı para veriyorlar.
Kanka
Orada sana bedava arsa veriyorlar orada yaşaman için.
daha önce biz senin şeyde bir tane YouTube videosu izliyorduk. Bununla ilgili hatta.
Ülke Ülkenette vardı. Ama adı yok bende. <laughs> Nüfusunu mu sordun sen?
Evet.
Kanka ben ülkenin ismini de biliyorum.
Kuzey Avrupa ülkesiydi. Ama hangisi bilmiyorum. İskandinav tarzıydı. Ben buna çok küçük ülkeydi. Ben buna 1000 diyorum.
Kanka ben de 100 diyorum.
Cevap 27.
Oha. Kanka 27 kişi bizim zaten mahallede daha fazla var lan.
27 bir ülke yapamazsın. Bizim apartmanda <laughs> 27 kişiden fazla var.
Bizim apartmanda 27 kişiden fazla var. Kanka aynı binada oturuyoruz zaten.
12 daire desek 6 6. Her birinde 4 kişi desek biz 40 geçiyoruz.
Kanka 40'ı bile geçiyoruz biz.
48 kişiyiz. Biz döveriz. Bir ülke döveriz bak Osmanlı'dan.
Kanka ülkeyi ele geçirelim mi? Kanka o zaman
Ben yine kaybettim.
sen yine kaybettin. Ye bir bitirelim. Korkunun ecele faydası yok.
İkiniz de birer tane yiyin istiyorsanız.
Olur olur.
Kanka önce bu cezasını çeksin. Belki 5 tane acı biber çıkacak. Ben bir tane bunun için bir tane yiyeceğim. Kanka şunu seçeyim ya. Ya ama ya limonda gözüm vardı kardeşim benim.
Limon.
Limon yiyecektim.
Limonu bitirdim bugün.
Limon bendeydi. Biberlerin hepsinde bu yiyor, bu yiyor bu arada. Hepsini ama.
Kanka bir tane limon, bir tane acı biber ye.
<clears throat> Oğlum ben alıştım lan acıya. Bundan sonra her türlü acı yarışmalarında birinci ben. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bol acılı bir videomuz oldu. Videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız açıklama yorumlara yazabilirsiniz. Ve başka videolarda istiyorsanız yorumlara yazarsınız. Biz de o videoları çekeriz. Diyecek bir şey var mı?
Daha bir şey yok bence. Bence yemek yiyelim. <clears throat> Benim midem çok kötü.
Ve arkadaşlar birazdan yani 2'de kütüphaneye yetişmesi lazım arkadaşım. Senin acilen kalkıp gitmen lazım.
<laughs> İmamoğlu.
Saat...
Rezervasyon çok sıkıntı ya. 2.30 son saatler. Bir de sonrasında almıyorlar. Full dolu kütüphane.
Kanka sen rezervasyon yaptırmadın mı sonuç olarak?
Yaptırdım. Rezervasyon 2'de başlıyor. QR kodu okutmam lazım. Girişimi yapmazsam eğer bir şey geliyor sana.
Seni hızlı bir şekilde yetiştireceğiz.
Girişimi <laughs> yapmazsam kaçıyoruz.
Silivri soğuktur arkadaşlar.
Soğuk. Bir şey demedim ki. Bir şeyler yaparız. Vlog falan yapabiliriz. Soru cevap yaparız. Kadıköy'e falan gideriz.
Siz istediğiniz videoları arkadaşlar yorumlara yazın.
Yorumları yazın. Benim kanalın altına yazın.
Evet, Instagram hesaplarımızı aynı açıklama kısmına veya yorumlara bırakırız.
Aşağı bırakırız. Yukarı bırakırız. Şuralardan, şu bölgeden komple alın.
<laughs> Ve arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Çok soğudu.
Kalkıyoruz.